Merhabalar, Eğer Teknik Franchise Yöneticisi Hakan Dallı ben. Bugün Kayseri'deyiz. Kayseri Helix şubemizin açılışını yaptık. İlgi ve katılım gayet güzeldi. Helix İşitme Merkezleri bugün Türkiye genelinde 50'ye yakın şube ağıyla birlikte işitme sorunu yaşayan bireylerin iletişimlerini kolaylaştırmak için özveriyle nitelikli büyümesine devam ediyor. Bundan sonraki süreçte yine kaliteli hizmetimizi ve yüksek teknoloji cihazlarımızı Kayseri halkına sunmanın mutluluğunu yaşamaktayız.
Merhaba, ben odyolog Selçuk Yazır. Kayseri Helix İşitme Cihazları Mesul Müdürü, aynı zamanda yetkilisiyim. Şehrimize renk katmak istedik. Dünyada 6 tane üretici varken ülkemizin tek üreticisi olan Helix'i tercih ettim. Helix çatısı altında Kayseri'deki halkımıza hizmet vermek istiyoruz. İşitme cihazları ile ilgili bizim için öncelikli olan her zaman hasta memnuniyeti ve en önemlisi hastanın en memnun olduğu cihazı hastamıza veriyoruz. Gelip görüşüp çayımızı kahvemizi içip cihazlarımızı deneyebilirler. Denemeden cihaz alınmaz. Tüm Kayseri halkını bekliyoruz.